Herkese merhaba arkadaşlar, ben Kaldıran Satpen ve bugün sizlerle beraber PlayStation VR ile Drive Club oynayacağız. Yani bir nebze araba yarışını VR'da oynamaya çalışacağız. Elimizden geldiği kadar, becerebildiğim kadar. Öncelikle tabii ki de şurada gördüğünüz iki tane sponsorlu yapışkanları görüyorsunuzdur. Konsol oyunu bana bu VR'ı geç de olsa sağladığı için, artı oyunları sağladığı için teşekkür ediyorum. En iyi oyun fiyatları ve tabii ki de oyun takasları için aşağıdaki konsoloyun.com'a gidip oradan inceleyebilirsiniz her şeyi. Şimdi ise biz oyuna dalacağız abi. İlk defa araba yarışına gireceğim. İlk defa dediğim, tecrübe edindim ama az çok denedim. Eksiklerin artılarından falan da bahsedeceğim. Bol bol konuşacağım, bol bol hata yapacağım söyleyeyim. Çünkü konsantrasyon birazcık dağılıyor. Hem araba kullanmaya çalışıyorsun, beynin başka bir yerde, beden burada oturuyor. Direksiyon da bağladım. Bir sürü olay var. Kafam karışırsa kusuruma bakmayın abi. Başlıyoruz. Başlıyoruz abi. Koca ekran çıkıyor direkt. Her şey uçuyor. Arabalar geçiyor. Meydandayım şu anda. Siz de benim ekranı görüyorsunuz. Devam diyeceğim. Ve bir sonraki yarışmaya geçeceğim. Karanlık bir sinema salonu düşünün. Her yer simsiyah abi. Etrafı tabii ki de şimdi değil, az önce. 3'te 3 yapmışız. Başka bir The Kyle Red Hills. Tabii açmak için şuna girelim. Hangi arabalar olacak acaba? Baya güzel görünüyor. Şurada arabam bekliyor zaten. El kol hareketi. Uzağında çok bir şey yok. Oyna diyelim abi. Evet, arabamı seçiyorum. Şunlarla arabayı değiştireceğim. Aşağı yukarı hareket ettirebiliyordunuz panoyu. Şu an kontrollerim farklı olduğu için. Hayır hayır hayır, hayır. Bunu seçmeyecektim. Geri gel. Geri gel. Ne var elimde şimdi? Ah. Şimdi abi. Renault 4 silindirli turbo. <laughs> Çok güzel lan böyle gidip bakmak falan. Sportif hatchback. Güzel duruyor. Hep Renault mu var? İki tane Renault var. Bu da Renault düz bir şeklinde. Bu da Volkswagen Beetle GSR'mış. Yok abi, Renault iyidir. Renault iyidir. Seçiyorum. Üreticiye göre sırala var. Geriye seç. Abi yaklaşabiliyorsun şöyle, çok güzel. Şöyle bakabiliyorsun etrafına falan. Mükemmel bir deneyim ya. İçerideyim şu an. Göl var o tarafta falan. Ağaçlar, uzaktan dağlıklar. Tabii ki de şey konusu var. Kalite olarak birazcık daha iyi olabilirdi diyorsun. Tırtıklar falan yok. İçeri gireceğim. Şöyle ayarlıyorsun. Gir abi, aç kapıyı. İçine bir göz atalım şöyle. Geç abi. Hayır hayır, kapıyı değil, içeri gireceğim ben. <laughs> Bu detaylar için yaşıyoruz. Abi bakar mısın şuna ya? Hız göstergesi 290 5000 devir.
Hey! Gaza basınca bir de tabii. Abi mükemmel bir deneyim şu an şuradaki. Şuraya basasım geldi lan. Abi çok güzel ya. Dur dur. Çok detaylı yapmışlar. Abi direksiyon tutunmaya çalışıyorum. Hayali direksiyonu. Koltuklar. Ya bildiğin her şeye dokunasın geliyor. Çok mükemmel bir deneyim. Şurada müzik açabilir miyim hocam? Vitesi çok tatlıymış ya. Şu el freni. Abi mükemmel. Dur çıkalım artık, çıkalım. Kapıyı da kapadım. Çıkış diyoruz. Görüş açısını değiştir. Çıkalım artık. Evet, seçiyorum bunu. Arabayı inceledik. Fabrikasyondan bu çıkışmış. Başka bir şey ekleyemiyoruz. Birazcık sıkıntı çekiyorsun abi alışma sürecinde. Oh yeah, dağlar, ağaçlar. Size grafikler daha güzel görünüyor. Bana birazcık daha kötü gözüküyor. Abi eller fena. Şimdi öncelikle şuradan şeyi ayarlayabiliyorsunuz. Yukarı aşağı falan, ileri gerisini ona göre kendinize ayar çekip öyle başlıyorsunuz. Birazcık daha geniş, rahat olsun. Maksimum yükseklik iyi abi benim boyuma göre. Etkinliği başlatıyorum. Woohoo! Ne etkinliği? Oha, vites değiştiriyor lan. Lan şapşal. Sen hayırdır? <laughs> Sırf bunun için oturur izlerim ben lan bunu. Ne yapıyoruz şimdi? Olay ne abi? Ha, o diğer yarışçılar da varmış. Tamam abi, ben basayım, yarışa odaklanayım birazcık da. Ha tamam. Oh. Motion sickness olayı var abi bunlarda. Yani VR'da, özellikle PlayStation VR şu anda böyle yarım saatte bir kafayı dinlendirmen gerekiyor. Yoksa böyle bir garip oluyorsun. Beden durmuş burada. Ama kafa dünya başka, beyin çok farklı noktalarda şu anda. Uçuyor kaçıyor, bedeninse oturmuş abi. Ufaktan bir arada ani hareketlerde çok az böyle baş dönmesi yapacakmış gibi hissettiriyor. Böyle ufaktan bir mide bulantısı yapacakmış gibi falan oluyorsun. Ama tabii alışmak lazım buna da. Çok fazla kullanmayı kimse tavsiye etmiyor. Ama içine daldıkça çok hoşunuza gidiyor abi detay. Mükemmel şu anda yani. O derece. Abi şöyle dışarıya falan arkama bakabiliyorum. Yani şöyle aynayı düzeltmek istiyorum ama düzeltemiyorum tabii ki de. Hocam çok içeri girdim. Sen de yalnız hop. Ani dönüşlerde bir ufaktan böyle bir motion sickness oluyor abi. Başın dönecekmiş gibi oluyor. Onu söyleyeyim. Öyle bir şey var. Keşke olmasa daha iyi olurdu. Ama bu deneyimi yaşamanızı gerçekten tavsiye ediyorum. Bilmiyorum nerede yaşayabilirsiniz. Benim de sponsorum olmasaydı belki ben de yaşayamazdım ama fena ya. Herkesin denemesi lazım böyle bir şey. İnternet kafeler var. Vive internet kafeler vesaire. Deneyin abi. Mükemmel bir şey.
Ya bir de bunun şu an bizim o gördüğümüz 1920'ye 1080 olayı olsa var ya, onu getirebilseler ağlarız, oturur altımıza şey yaparız yani. O derece güzel olur. Hop dur dur Allah. Geliyorlar. Hocam tamam. Monitörde ne basıyorum ben? Allah şu kolu. Hop çok içeriden de aldım. Çok güzel. Arabayı hissediyorsun ya. Çok güzel araba. Abi bunu motion koltuklar var ya hareketli. Onlarla oynayacaksın. İşte o zaman hiçbir şekilde motion sickness olmama potansiyel var. Çünkü vücut da arabaya göre hareket ediyor olacak. Şu an vücudum hareket etmiyor. Ondan dolayı böyle bir garipsiyor beden, beyin, beden veya. Gir abi. Kafaya da sağlam oturuyor. VR'da bir sorun yok. Oturma konusunu bayağı portable yapmışlar. 2 tane 3 tane şey var. Kızak yeri var. Her tür kafaya. Ben şapkayla taktım misal. Hiçbir sorun olmadı. Her tür kafaya ayarlayabiliyorsunuz. Göz konusunu ayarlamada evet. Yüz, kaç? 100, 180'e gidiyoruz abi şu an. Hop dur. Size göstermeye çalışıyorum her şeyden. Hocam geliyor musunuz? Apache Style'a. Yavaş abi, araba yumuşak gidiyor ya. Oo benim o. Bir önceki turdaki performansım herhalde. Ne yapmam gerekiyor? Oha. Hocam pardon, çok özür diliyorum. Dönüyorum dönüyorum dönüyorum. Geldim geldim. Yan koltuk falan hepsini yapabiliyorsun. Şöyle içeride özgürsünüz. Kafanıza göre geri bakarsınız, ileri bakarsınız. Oturup arabayı incelersiniz, yarışmazsınız. Tamamen keyfinize bırakılmış. <clears throat> Şurada bir boşluk oluştu herhalde bende. Ufaktan bir buharlaşma söz konusu oldu. Sağ gözümde özellikle sağ lens tarafında. Bu olabiliyor. Benim burnum çok küçük, ona göre hesap edememişlerdir. Normaldir abi. Sızıyor olabilir şuralardan. Standartların çok çok altında burnumun boyutu. Dön dön dön. Evet. Bir de vitesi destekleseymiş güzel olurmuş. Manuel falan vardır aslında be. Abi manuel ayarlayayım bir sonraki tura bakayım ben. Var mı ayarlarda öyle bir şey varsa manuel deneyelim. Harbiden denemek istiyorum çünkü nasıl bir şeye benzeyecek. Vitesi komple ben değiştirdiğimde. Ha bu tamamen zamana karşı herhalde ya. Biz çıkalım artık abi. Çıkalım. Kenara çek. Çek abi şöyle manzarayı.
Ya pistteyim tamam hocam, dur ya. Şöyle çıkıp bakabiliyorsunuz kafanızı çıkartıp. Hocam. Ne yapıyorsunuz? Piknik mi var la orada? Falan filan yani. Çok güzel abi, deneyim mükemmel. Böyle bir el freni çekesim geldi şu an. Arkalar enteresan. Hey. Ha bir de şöyle dışarıdan da oynayabiliyorsunuz. Onu da söylemiş olayım. Dışarıdan da kontrol var yani. Oynayayım diyene. Ama bu sefer VR olmuyor. Sadece büyük ekran veya böyle arabayı arkadan görmüş oluyorsunuz. Ne kadar doğru bilmiyorum. Tercih edilir mi edilmez mi size kalmış bir durum. Ama dışarıdan böyle kamera açısından vermişler isteyenlere. Böyle bir seçenek söz konusu. Oo, ben miyim o? Hey. El frenim de var. Bu da diğer bir kamera açısı. Bu da içeriden. Bakınız. Tamam, devam diyelim. Farklı bir şey seçeceğim. Bitirme süresi 1.22 yapmamız gerekiyormuş. Ondan dolayı oyun bitmemiş. Yapardım bilseydim de neyse, sorun yok. Devam diyelim biz buna. Devam. Okey. Puan kazanıyoruz. Full böyle senaryo yapılabiliyor abi. Devam dersem ne olacak? Başka bir şey mi olacak? Nereye gidiyorum? Heh, okey. Menüye döndük. Crystal Lake. Full lock. Bir de burası açık. Şimdi arabalara bir göz atayım. BMW falan varsa acayip BMW kullanasım var şu anda. Oh shit. Bunlar ne böyle? Of, Golf'e bak be. GTI Design Vision'mış. Golf de değişmiş lan, bu değilmiş. Ferrari. Aston Martin. Lotus. Ferrari. Hepsi direksiyon bilerek mi? Dur abi, başka arabalara bakalım. Bunda ne araçlar var? Ha, Aston Martin varmış sadece. Sende ne var? Ya stok bir şeyler ver bana. Mercedes. Oo, işte bu abi, işte bu. M2 mi bu? Evet, M2. Audi'de var abi, RS5. CLA 45. Abi işte mükemmel, istediğim şey bunlar. Oha, bir serisi yeni. Şimdi şu ikisi arasında kaldım. 230 serisi mi yoksa Audi mi? Şöyle hızlarına bakayım. Abi Audi parçalıyor yalnız. Parçala beni hayvan demiş ama ben bir M2 ile denemek istiyorum ya.
Özel yapım şuradan değiştirebiliyorsunuz. Bir sürü olaylar var tabii ki de. Fabrika rengiyle devam edeceğim. Ve yarışa başlayalım. Çok heyecanlı ya. Bakar mısınız şuraya? İstediğiniz noktayı şöyle geçebiliyorsunuz. Hangi açıdan bakmak isterseniz şu yakışıklıyı birazcık daha yakından incelemek isteyen için. Görüntüyü kalibre etmek için gerek yok. Başka bir yere. Başka bir yere geçip bir kere hakkım mı varmış? Neyse başlayalım o zaman yarışa. Ha içeride ben içeri gitmişim ki. Aa burada mıymış? Oh, abi mükemmel ya. Hadi manuel aldım bu sefer. Bayağı bir geride kaldık. Ha, sprint yarışı yüzde var burada. 8. sıradayım. Alırız alırız, merak etmeyin. Arabam yavaş olabilir. Yeteneklerim fena değildi ama. Dur, manuele çok alışmadım. Çok güzel değil mi? Detaylara bakın. Of, böyle noktalarda işte ufaktan bir mide bulanacakmış gibi oluyor. Bir an böyle havalanıp indiğinizde vesaire. Oo, oo, oo. Niye vitesi arttırıyorum? Dalıyorum abi oyuna. O kadar çok anlatacağım şey var ki size. Yaşadığım şeyler hakkında şu an. Her şeyi ifade edip böyle açıklamaya çalışıyorum. Yetiştiremiyorum. Çok güzel bir duygu şu an. Burada oturmak böyle. Harbiden arabayı kullandığını hissediyorsun. Hele direksiyon varsa. Ah bak burnum kaşındı. Yetişemiyor araç ya. Hadi lan 7. viteste miyim? Ney bu? Hop. Vitesi gösteren olay nerede acaba? Hocam camı açabilir miyim? Osurdum da. Olmaz mı? İyi iyi. Yetişemiyor araç. Hadi lan. Oo, baş döndürdü orada bir ufaktan. Yaklaşıyorum adamlara. Azar azar. Hop, güzel geçiş. Biri paket, ikisi daha. Üçüncüyü de alıyoruz. Ne çok heyecan yaptım değil mi? Hop. Hey, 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 hey. Ne yapıyorsun adam? Araban çekil. Önümden çekil. Geliyor. Hop tamam, vitesi arttıralım. TT. Abi adam geliyor. Adam geliyor içeriden. Hadi gel gel. Lan lan çarpma bana. Pislik herif. Ne yapıyorsun? Adam yakıyor ha. Araba güzel. Hop dur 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 dur. İçerisi benim. Oo, bir ufaktan şöyle bir manzara güzel abi.
Arkadan geliyor. Oh, nereye gideceğim? Bir an karıştırıyor gibi oldum ama düzelttim. Sıkıntı yok abi. Kapatayım önümü. Finish de buradaymış. %98 100. Yuhuu! Güzel. Devam abi, devam. Sıkabilirdim burayı. Ben şu an böyle rahat ediyorum. Görüntü daha net geliyor bana. Neymiş abi sıramız? 2.27 yaptık. Güzel. Farklı bir arabada deneyebiliriz bu sefer. Ver hocam. Ver. Devam. Devam diyelim. Ne sunacak bize? İlk iki sırada bitir. İlk iki sıradaydım. 2000 puanlık skor yapacağım. İlk üç sıra içinde bitir. Hepsini hallettim. Halletmedim mi onları? <clears throat> Aa, bir tane daha var. Şimdi abi bakınız. Şuralarda falan. Şuradan izleyebiliyorum misal arabayı. Herkes görebiliyor şöyle. Hocam başlıyor muyuz? Tamam, bir su içeyim geliyorum. İyi, gidelim. Birazcık daha dik. Evet, şöyle iyi. Şöyle iyi hocam. Tamam. Let's go o zaman. Al ikiye. Al ikiye. 3 oldu tabi artık. Hocam çarpmasana be. Ayıp ya, ayıp. Adam akıllı kullanmayı öğren de geç beni, öyle çarparak değil. Temiz geçmeyi öğren. Seni. Al abicim. Bayağı kaç piksel derseniz 360 falan herhalde. Uzaktaki görüntüler 240p falan olabilir yani. Ama bizim gördüğümüz 360. 360 pikselde bile yine güzel görünüyor. Onu söylemeliyim. Daha iyi kesinlikle olabilir. Kötü değil ilk deneyim için. Belki de saatlerce oynayınca benim gözüm yorar bu pikselleşme, bu kalitesizlik, bu blurluk falan ama böyle ilk etapta bayağı bir heyecana sokuyor insanı. Oo, evet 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 hocam, ben de bir şey yapamadım, temiz geçemedim, kusura bakmayın. Bak geliyor, bak ben kapadım, tamam hakkın var burada. Şöyle mi yapıyor adam? Şu tutma şekli ne lan? Oo, bağırttırıyorum arabayı, sesi duymuyor. Hocam hayırdır? Bir dakika, bir. Oo, wow, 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 wow. Oha oha oha, öküz. Öküz ya, çizgiye durup 2000 puan kapmam gerekiyor. Yapamadım ama. Yapamadım. Kaçıncıyım sıralamada? Beşinciyim. Arkadan da iki kişi dayıyor şu an. Geliyor. Gel hocam, gel gel. Hadi bas. 220 ile gidiyorum ama 220 ile gittiğimi nedense hissetmiyorum şu an. Daha yavaş gidiyorum kesin. Hissettirdiği daha yavaş. 120 falan şu an hissettiğim. Adamlar iyice uzaklaştılar ya. Hadi bas hocam. Alacağız. Ah. <clears throat> O çarpma. Tamam. Güzel. Yetiştim abi. Ne kadar? %91 mi? Bir iki tanesini alabilsem ilk 3'e gireyim. Hedeflerde o vardı. Bu paket. Ama oradaki ne abi? Tam net göremiyorum. Audi Boss. Size daha güzel görünüyor olabilir bu arada görüntü. Sizdeki görüntüyle benim görüntü aynı değil. Sizde daha kaliteli görünüyor. Ben de daha bir kötü kalitede gösteriyor. Onu söyleyeyim. Evet. Bu kadar abi. Bu yeter şimdilik. Bir Drive Club araba VR deneyimi, araba yarışında falan yeter. İlk deneyimi olarak bir ilk izlenim tadında bir şey bu Drive Club için. Devam edelim derseniz VR'da oynamak isterim. Direksiyonu da bağladım. Her şey olması gerektiği gibi güzel. VR güzel bir deneyim abi. Bunu söylemem gerekiyor kesinlikle. Hakkını yemeyeceğim. Evet eksikler var. Evet piksel piksel. Evet mide bulandırıyor falan. Motion sickness muhabbeti var. Ama böyle yarım saat oynayıp gözü kafayı dinlendirip sonra devam ettiğinizde hiçbir şey olmuyor. Belki belli bir süre sonra bu mide bulantısına falan da alışıyorsunuzdur oynayarak. Bunu bilemeyeceğim şu anda. Oyun güzel, deneyim güzel, geri dönüşümü güzel. Her açıdan sevdim bu oyunu açıkçası. Siz de devam edelim derseniz birkaç bölüm daha çekeceğiz. Tabii siz beğenip desteklediğiniz sürece ben de yayınlamaya devam edeceğim. Ama şimdilik benden bu kadar. Beğendiyseniz beğenip paylaşmayı unutmayın. Kanalımıza yeniyseniz abone olabilirsiniz. Beni Instagram ve Twitter'da takip etmeyi de ihmal etmeyin. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın ve her zaman gibi benimle kalın.